Merhaba Hercai izleyicileri, Hercai'de müjde var. Reyyan'ın bebeği olacak. Bu güzel videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kimler Reyyan ve Miran'ı seviyor sayımızı görelim. Hercai'de müjdeli haber en sonunda geldi. Uzun zamandır Reymir ve Akru hayranları Reyyan ve Miran'ın artık bebekleri olsun istiyorlardı. Ancak uzun zamandır bu müjdeli haber bir türlü gelmiyordu. Bazen Azize'nin planları, bazen de Miran'ın intikam hırsı Reyyan ve Miran'ın bebeklerinin olmasının önüne geçiyordu. Bu durumlarda da Hercai hayranlarını çok üzüyordu. Hercai dizisinde yaşanan olumsuzluklar sebebiyle dizi çekimlerine ara verilmişti. Verilen bu ara ile Hercai hayranlarını kaybetmemek için senaryoda değişikliğe gidildi. Reyyan ve Miran'ın bebekleri normalde olması gereken zamandan öne alındı. Böylelikle Reyyan ve Miran'ın bebekleri önümüzdeki ilk başlayacak çekimlerde Reyyan hamile olacak. Ancak edinilen bilgiye göre bebeğin henüz cinsiyeti hakkında bilgi yok. O ilerleyen bölümlere göre netlik kazanacak. Reyyan ve Miran'ın bebeğinin olması tahmini kırk kırk beş bölüm arasında olacak. Böylelikle Reyyan Miran'a çok güzel bir zamanda müjdeli haberi verecek. Miran Reyyan'ın bu güzel haberi karşısında çok sevinecek. Ancak Azize Reyyan'ın hamile olduğunu öğrenince çok şaşıracak ve sinirlenecek. Reyyan'ın bebeğini kaybetmesi için planlar yapmaya çalışacak. Ancak başaramayacak. Reyyan ve Miran'ı sevenler YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmasın. İyi seyirler.